Anadolu'nun bu mütevazı şehri bu sayede dünyanın her yerinde biliniyor. Dünya bu kenti köpeklerle tanısa da Sivas, Nazlı'nın kurtlara kafa tutması gibi dünyaya meydan okumuş bir şehir. Milli mücadele sırasında oynadığı rolle Türk tarihinde önemli bir yer tutuyor. dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında yapılan Sivas Kongresi'nde milli sınırları içinde vatan bölünmez bir bütündür, parçalanamaz kararı alınıyor ve bu karar bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda önemli adımlardan biri oluyor. İşgale uğrayan Türk topraklarının kurtarılmasında, Türk milletinin bağımsızlığını kazanmasında Sivas Kongresi'nin önemi çok büyük. Kongrenin yapıldığı bina bugün de dimdik ayakta. İnsanların iyileşmesine katkı veren, dağlarda kurtlarla savaşan, sürülere çobanlık eden ve Sivas'ın adını dünyaya duyuran kangallar, saf ırk olarak şehre tepeden bakan bir çiftlikte yetiştiriliyor. Sivaslılar ona dağ adamı diyor. Hüseyin Yıldız on sekiz sene önce Almanya'dan gelerek kurduğu bu çiftlikte eşi ve oğluyla birlikte yaşıyor. Çiftlik İl Özel İdaresi Anadolu Seçkin Irk Yetiştirme ve Eğitim Merkezi tarafından destekleniyor. Yazları yeşillikler içinde, kışları karlar altında bir hayat süren çiftlik halkı sabah erkenden kalkıyor. Köpekler besleniyor, yeni doğum yapanlar kontrol ediliyor.
Kangal yavruları analarını emerken özellikle arka memesini tercih eden ve yakınında duran yavruyu biz kendimiz sahipleniyoruz, evimizde, hanemizde bırakıyoruz. Ama anadan uzak durup da orada yatan, dinlenen hayvanı, yavruyu da dağa salıyoruz. Kurda kuşa gidiyor. Yani dağda onun görevi belli.
Anneden uzak olan kangal yavrusu çoban köpeği olarak yetiştirilirken, diğeri bekçi köpeği olarak büyütülüyor. Kangallar daha iki haftalıkken karakterlerini belli ediyor.
Dur la dur la dur, tamam tamam la tamam la. Tamam aha al al al. Aha. Aha. Emmeye başladı ha.
Sivas'a on kilometre uzaklıktaki çiftlikte yetişen kangal köpekleri Türkiye'nin dört bir yanına gönderiliyor ve safkan kangalın neslinin tükenmemesi için özel bir işlev görüyor.
Aslan oğlum. Aslan oğlum. Hadi gel.
Hüseyin Yıldız bu günlerin hayalini on beş yaşındayken kurmuş. O yıllarda yaşadığı Almanya'da televizyonda kangallarla ilgili izlediği bir belgesel sonucu bu köpeklere aşık olmuş. Hatta babasına büyüdüğünde kangal çiftliği kuracağını söylemiş. O hayalini de otuzlu yaşlarda gerçekleştirmiş. Oğlu Ali bu çiftlikte doğmuş. Şu an beş yaşında ve en iyi arkadaşı kangallar olmuş. Bütün bu köpeklerin içinde ise Ali için Kaya'nın ayrı bir önemi var. Kaya bir kurt saldırısından sürüyü kurtardığı ve kurtlarla savaşıp galip geldiği için bu adı almış.
Dişlerin nerede? Bir bakayım dişlerine bakayım dur.
Sahip olduğu yüz köpeğe de karakterlerine göre isim veriyor Hüseyin Bey. İyi bir kangal köpeğinde zeka, güvenilirlik, dikkat, koruyuculuk, güç, hız ve cesaret olduğunu bilerek Ali ve Kaya'nın kilometrelerce uzaklaşmasından endişe duymuyor. Kurtlara karşı durabilen ve kurtları yenen tek köpek ırkı olan kangalların beş yaşındaki oğlunu koruyacağını iyi biliyor. O yüzden de Ali ve Kaya günlerini çayırlarda, dağlarda geçiriyor.
Kangal sadık. Allah onu sadık yaratmış. Çoluğuna, çocuğuna, sahip olduğun değerlere bağlıdır. Ve Kangal gerçekten insanla beraber konuşmayan ama kendini anlatan bir ırktır. Ondaki en büyük güç sahibine olan aşkıdır. Kangal bir sevdadır, başka bir şey değildir.
Ali her akşam masal yerine Kaya'nın hikayelerini dinleyerek uyuyor. Her sabah gözünü açtığında Kaya'nın yanına gidiyor. Onunla konuşuyor. Kaya, Ali'nin en iyi arkadaşı.
Yapılan çeşitli araştırmalar gösteriyor ki bir köpek sahibi olmanın hem fiziksel hem de psikolojik birçok faydası var. Sivas'ta tüm bu araştırmaları doğrulayan köpekle insan dostluğundan birçok örnek var. Adını kangallarla dünyaya duyuran Sivas'ta köpekler sayesinde hayatlar değişiyor, dünya daha iyi bir yer haline geliyor.